Kıbrıs Türk mücadele tarihinde özel bir yeri bulunan Erenköy direnişi ve bu direnişte şehit düşenler bugün düzenlenen törenle anıldı. Ercan Havalimanı işletmecisi TT üzerine düşeni yapmamaya devam ediyor. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'ne göre havalimanlarında ambulans bulundurulması zorunluyken Emrullah Turanlı'nın şirketi TT bunu yerine getirmiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 800 bin euro ile giriş yapan zanlının 3 gün tutuklu kalmasına karar verildi. Konuyla bağlantısı olduğu düşünülen 3 kişi daha aranıyor. Devlet laboratuvarı yangınının üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen laboratuvar çalışanları hala yeni binalarına kavuşamadı. Çalışmalarını veteriner dairesine ait hazır binada sürdüren personel yeni binalarını ve yeni cihazlarını merakla beklerken hükümet laboratuvara yeni müdür atadı. Kıbrıs Postası'na konuyla ilgili bilgi veren bir yetkili ise devlet laboratuvarı yapımının yeni yapılacak hastaneye ekleneceğini söyledi. Güney Kıbrıs'taki ilk maymun çiçeği vakasının temaslıları aşılandı. Vakaların durumlarının iyi olduğu belirtildi.